Yurt dışında yaşayan insanların yurt içinde yaşayan vatandaşların yaşamlarını etkilememek için, olumsuz etkilememek için oy kullanmaması gerektiğine inanıyorum. Hem yurt dışında yaşayacak hem de yurt içindekinin yaşamını etkileyecek şekilde oy kullanıp yönetimi değiştirebilecek durumda olacak. Bu kabul edilemez. Tabii hep partiler iktidardayken, yeni değil bu, yani daha yetmiş seksen yıllık, doksan yıllık mevzular. Her parti iktidar, iktidardayken kendi çıkarları doğrultusunda, çünkü yasa çıkaracak kadar milletvekili olduğu için çıkarları doğrultusunda yasa çıkartırlar. Hep kendi çıkarlarını düşünerekten. Ondan sonra da o şekilde ülkeyi yönetirler. Tabii gün gelir artık halk bıkmıştır o insanlardan. E, halkın nefretini kazanır. Yönetimi değiştirir halk. Başka bir partiyi getirir. O çıkarları için kullandıkları yasalarla kendileri vurulmuş olurlar. Yani onları kendilerine olumsuz etkiler, hep böyle olmuştur. Bundan dolayı da yurt dışındaki insanlardan medet umaraktan onlara biz oy kullanıyoruz. Ben bu e, sandıkların, bu benim şahsi fikrim, güvenli olduğuna inanmıyorum. Nasıl yurt içinde sandıklara sahip çıkılıyor, değil mi? Yani e, oy kullanma işlemi bittikten sonra dahi o oylara bir sahip çıkılıyor. Yani bütün partilerin oradaki görevlileri o oy çuvallarını e, yetkili yerlere teslim edinceye kadar onun peşinde oluyorlar. Onların e, işte sayım neticeleri, ıslak imza, yani prosedürleri uyguluyorlar sonuna kadar, oyların başına bir şey gelmesin diye. E peki bu yurt dışında nasıl kontrol edilecek?
Yurt dışındaki büyükelçiyi atayan kişi o günün iktidarı. Çünkü genelde iktidarlar değiştiği zaman büyükelçilerde de görev değişikliği oluyor. Dolayısıyla e, eskiden böyle değildi. Büyükelçiler devlet adamlığı yapıyordu. Şu anda birçok büyükelçi, adı büyükelçi de ne kadar temsil ediyor Türkiye Cumhuriyeti'ni? O düşündürücüdür. İsim vermeyeyim. Ağzımın ucunda isimler. Şimdi onlarla papaz olmayayım. Yani bir değerleri dahi yok. Bundan dolayı da o kullanılan oyların ben güvenli olduğunu düşünmüyorum. Bu benim düşüncem. Yurt dışında oy kullanma işlemi önceden başlar. Sebebi de büyükelçiliklerde kullanıldığı için oylar, e, herkes büyükelçilik binasının yakınında yaşamaz. Kimi insan beş saat, altı saat ileride, başka yerlerde de yaşayan insanlar var. Bu insanların oralara ulaşması hem ulaşım açısından hem günlük yaşam açısından herkesin bir işi var. Zor olduğundan dolayı e, yani günler sonra ulaşılıyor. Yani Türkiye'deki gibi sayım bir gün içerisinde olmuyor. Bundan dolayı da seçim işlemleri önceden başlıyor. Ben oyumu kullanmıştım. Yılı hatırlamıyorum. Ee, başladığında seçim sandıklarını koy, koyduklarında gittim oyumu kullandım. Sonra Türkiye'ye geldim. Yani e, işte tatil için Türkiye'ye geliyorum. Geldim de işte yoldayım. Havaalanında beni bir tane görevli geldi yanıma. Oy kullanmam için yardımcı olacağını söyledi bana. Ben tabii tersledim o kişiyi. Sebebi şu. Ben oyumu kullandım zaten. Yani sesimi çıkarmasam ben bir kere daha oy kullanaraktan suç işleyeceğim. İki kere oy kullanmak suçlu duruma düşmek. Şimdi bu insan E, kendi başına hareket etmiyor. Yani orada kimsenin görevi e, bir seyahat eden kişiyi oy sandığına götürüp de oy kullandırmak değil. O görevli yani. Orada bir partinin görevlisi, yani iktidarın görevlisi. E, tersledim tabii o kişiyi. Sen dedim bana suç mu işletmeye çalışıyorsun? Ben oyumu kullandım. Özür diledi. Onun için güvenmiyorum ben e, yurt dışı seçim olayına. Belki yüksek güvenliklidir. Onu bilmem. Benim kanım bu yani. Kendi düşüncem bu. Çünkü o toplanan oylar Türkiye'ye geliyor. Yani bir merkezde toplanıyor. Nasıl geliyor? Güvenli olması için bir yani uçak kiralanıp oradaki görevlilerin aynı anda o oylara sahip çıkarak Türkiye'ye gelip yetkili yerlere teslim etmesi gerekiyor. Aksi takdirde güvenli olma durumu yok. Yurt dışında yoğunluklu Türklerin yaşadığı yerler var. Orada da e, oy kullanma olayı genellikle hissi, yani e, gerçekten ziyade hissi olarak kullanılıyor. Onları etkileyen bir durum yok. Mesela dolar, euro yükseldikçe yurt dışındaki kişi kâra geçiyor. Seviniyor yani, parası değerleniyor. Ne olacak? Türkiye'ye gittiği zaman mis gibi, krallar gibi yaşıyor ve e, oradan men, gayrimenkul aldığı zaman, ev arsa aldığı zaman ucuza gelmiş oluyor. Çünkü elindeki dolar ya da euro değerli olduğu için evi ucuza almış oluyor. Bundan dolayı da ekonominin bozuk olması yurt dışında yaşayanların, insanların işine geliyor. Yurt içindeki yaşayanları düşünen yok. Onlar ekonominin ağırlığında ezilirken öbür tarafta yurt dışında yaşayanlar bunun mutluluğunu yaşıyor. Oy kullanaraktan da o partiyi, o insanlara eziyet çektiren partiyi destekliyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Yurt içinde oy kullandığı zaman, yani Türkiye'de oy kullandığı zaman sağa verirken yurt dışında sol partiye oy veriyor. Yani iki zıt partiye oy veriyor. Sorulduğunda diyor ki sol parti benim çıkarlarımı koruyor diyor. İki yüzlülüğün katmerlisi. İki yüzlü. Senin bir fikrin varsa, yani bir şeye inanıyorsan inandığın şeyin peşinde git. Yani iki yüzlülük yapmanın gereği yok. Onun için ben yurt dışında yaşayan insanların oy kullanmaması, yani bir yasayla bunun iptal edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her oy döneminde yurt dışında işte, e, işte seçim sandıkları konuluyor. Onun telaşı, öncesi, sonrası ülkeye artı bir masraf. Yani normal e, bütçeye artı bir masraf getiriyor. Bunlardan kurtulabilir tasarruf olarak. Ve bizim, ben de yurt dışındayım, e, bizim yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yaşamlarını etkilemememiz gerektiğine inanıyorum. Gerçi bu e, değişmez bir durum. Ben fikrimi söylüyorum. Anayasanın yirmi beşinci maddesi her vatandaş fikirlerini yazı ve resimle yayma hakkına sahiptir diye. Ben de anayasanın bana vermiş olduğu yirmi beş ya da yirmi altı, çünkü onlar birbirlerine tamamlayan maddeler. Anayasanın yirmi beş ve yirmi altıncı maddesi birbirlerine benzerlik içeriyor. Oradan, anayasadan aldığım hakkı kullanarak fikrimi söylüyorum. Bu sadece fikirden ibaret. <laughs> Kimse rahatsız olmasın. Ee, böyle durum. Yani bizim yurt dışında yaşayan insanların çektiği sıkıntı üzerinden e, yurt dışındaki doların, euronun değerlenmesi, değerlenmesiyle yurt dışında, yurt içinde varlık sahibi olmamız e, kabul edilebilir bir şey değil. Ama e, bunu gündemde tutup yararlananlar var. Söylenecek bir şey yok.